Ece Erken, eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu olayıyla ilgili on üç gündür firari olan Seccad Yeşil'in yakalanmasının ardından sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Erken, şükürler olsun, dediği paylaşımında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve tüm organize şube ekibine teşekkür etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sunucu Ece Erken'in yedi ay önce evlendiği avukat eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu, ortağı olduğu balıkçıda alacak verecek meselesi yüzünden yaşama veda etmişti. Mahmutyazıcıoğlu, ünlü avukatın şoförü Murat Bilmez ise olayda yaralı kurtulmuştu. Avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu olayı ile ilgili firari şüpheli Seccad Yeşil Bursa'da yakalandı. on üç gündür aranan Yeşil, sorgulanması için İstanbul'a getiriliyor. Olayın kilit isim olarak aranan Yeşil'in yakalanmasının ardından Ece Erken'den de ilk paylaşım geldi. Instagram hesabından bir paylaşım yapan Ece Erken, Allah'ıma şükürler olsun, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu Beyefendi'ye ve tüm organize şube ekibine minnettarım. Allah hepinizden razı olsun, müebbet yediklerini Allah'ım görmemi nasip etsin. Diğer kişi Seccad Yeşil de yakalandı, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.